Sizlerle beraber Squid Game oynuyoruz. Dördüncü bölüm. Bugün bir karar aldım. Oynarken anlatacağım. Şimdi bana abone olup yoruma çok gerek yok. Bana abone olup yorum atanlara ben de abone oluyorum. Ama yorum atmanız lazım, onu söyleyeyim. Abone olup yorum atanları ben de abone oluyorum. Yani eski abonelerime de abone olmaya çalışıyorum da çoğunluğu yorum atmadığı için olamadım. Ama birkaçına oldum ya. Onları da yakında olurum. Bir kanalınız olmasına gerek yok yani. Hiç video atmadıysanız bile bir şey çıkar yani. Her türlü abone olacağım yani, hiç video atmadıysanız bile. Sadece bana abone olmanız lazım. GT miydi? Öyle bir şey diyorlar sanırım buna da. Sen bilmiyorum yani. Ya uf, çok kötü gidiyor ya şey. Oyun. Tamam. Hop. Tamam, buraya atladık. Şuraya atladık. Şuraya atladık. Tamam. Hop, buraya atladık. Tamam, buraya atladık. Of, şu dalgonayı ben kullanacağım. Çok iyi, çok iyi. Very very good. Very very good. Tamam. Ya bir kutuyu alamadık ya. Yapacağım ya. Bu turda eğleneceğimi sanmıyorum. Tekrardan söyleyeyim. Bana abone olup yorum atanları ben de abone olup yorum atıyorum. Yorum derken A da yazabilirsiniz, M da yazabilirsiniz. Fark etmez. Her türlü abone oluyorum. Eski abonelerime de abone olacağım yani. Büyük ihtimal 50-60 tane kişiye abone olacağım ama önemli değil. Olur. Yani sıkıntı olmaz. Önemli olan sizin abone olmanız. İkinci oldum. Evet. Yani eğleneceğimi hiç sanmıyordum zaten. Bu 333 değil mi? Ya istediğim karakteri almışsın ya. O karakteri bana versen. Gerçi öyle bir şey yok değil mi? Ama yine de bir yerden belki vereceksin.
Bu oyun dediğim gibi çok oynanmıyor ama tercih edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Netflix'in oyunu yani kaliteli. Yani öyle söyleyebilirim. Netflix'in oyunu olduğu için düşündüğünüz gibi kaliteli. Aklımda bir fikir var dur ama zıplama şeyim yok doğru. Dur belki şu kutu, gerçi çok fazla kişi var. Kutular da alınmıyor ki ya. Bu harita çıktığı zaman kutuyu unutuyorsun.
Ya işte canım ama hayır. Şimdi şöyle düşün.
Aa, bu şey bana ilk defa çıktı sanırım. Ya da daha önce çıktım ya. İlk defa çıkmış olabilir bu bana. Ya da çıktı ya sanırım bu bana. Ama bunda eğlenebilirim. Bunda eğlenme ihtimalim var. Ama videoda ilk defa çıktı bu. Ama daha önce çıkmış olabilir ya, tam hatırlayamadım. Çıktı mı bu bana? Neyse. Yok ya, eğlenmem herhalde. Şunu trolleyecektim de yapamadım. Neyse tamam. Şurada yaparım. Ha. Ha ha ha, çok iyi. Hop ya fırlatsın ya bu da artık. Niye öldü ki bu? Bunu kazanır mıyım ya? Emin olamadım. Kazanamayabilirim ben motoru. Ya da yok ya, kesin yaptım artık. Öleceğimiz. Tamam, ben bunu daha önce yaptım mı ya? Ta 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 he he. Yine o adamla mı? He, o adam değil. Aa, of, adam uçakla dalıyor dalıyor. Bir de Cihun ya? Sen nasıl Cihun'sun oğlum sen? Ya yine bu adam da üçüncü oldu ya. İki saldırgan tip vs ben ya. Of. Ama bunlar çok saldırgan. Olmuyor ki öyle şey. Ya.
Yani adamı o mu çıktı gerçekten ya? Hop kardeşim, ne oldu? Beni öldürüyordun. Ha? Ne oldu? Ne oldu Ajda Pekkan? Ben bunu öldüreceğim. Ben şunun eşyasını almak istiyorum. Niye onda kullanıyor? Gerçi zaten bitmişti ya. Son tur. Yapacağım. Hissediyorum. Hissediyorum. Yapacağım. Cihun alacak. Ya hadi. Tamam. Ama bunda şu trambolinler kırılıyordu değil mi? Öyle bir şey vardı. Ha, bunda üstüne bir şey düşüyordu. Ya da kırılıyormuş ya. Ama trambolinde gerçi şey yaparlar değil mi? Aa, ne? Dur, dur. Hayır. Heh, tamam. Bunun üstüne hop, adamı çok iyi yaptık ya. Çok iyi öldürdük. Tamam. Tamam. Adamın bir iki saniye baygınlık, o da onu öldürdü. Tamam. Yedik şöyle. Tamam ya. Yapamayabilirim. Emin olamadım. Hop. Gördünüz mü? Ya ama sadece ortadaki kaldı ya. Heh, tamam sonunda be. Tek şey olmuyordu öyle. Ya şu adam çok sıkıntı. Çubuk çubuk çubuk. Ya çubuğu aldı. Ya yapamadık. Tamam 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 tamam. Tamam çok basit, tamam. Tamam tamam tamam. Tamam kardeşim. Aynen kan. Bu arada hiç canım azalmadı. Çok iyi. Hop kardeşim. Kardeşim. <laughs> Neyse tamam, hallettik. Very very good. Good good very good. Hallederiz. Hallederiz. Son bir can. Son bir can. Ama biraz da parça eklensin ya. Tek o ortada da olmuyor ki öyle güzel. Ama ben bunu saymam. Ben bunu saymam. Ben bunu kesinlikle sayamam. Ben bunu saymam. Tekrardan söyleyeyim. Bana abone olup yorum atanlara ben de abone oluyorum. Yorum atar mıyım bilmiyorum ama atarım. Ama yorumumu sabitleyin ya. Ya da sabitlemenize de gerek yok. Yani. Ben yorum atamayabilirim. O kadar zamanım yok ya. Bir de herkesin kanalı yok şimdi. O var. O yüzden yorum atamayabilirim.
Kanalı olmayanlara da bu arada abone olabiliyorum yani. Sıkıntı değil. Kanalınız yoksa da abone olurum yani. Kanalım yok demeyin. Abone olunuyor. Gerçekten çok büyüyoruz. Thanos epik mi ya? Allah Allah. İyi. Ama ben şu Cihun'u alamadım ya. Karakterlere bir bakacağım. Yeah. Şu 67. Oğlum bu da sıkıntı adammış ya. Neyse. Şu 220 bunlar hep 0 0 0. Şu Cihun bu da 333. Ama bu istese kazanırdı. Orada niye yavaş hareket etti? Atsa atardı ya. Neyse. 222 tamam. Bu parkurda daha iyi olabiliyor ya. Bir turda bunu seçeceğim. Bu Bini'yi. Tamam. Bini neymiş? 355 diyorum. Tamam. Okey. Okey. Alır kanki. Alır. Bu arada bir gün video atamadım. O biraz kötü oldu yani. Onun için biraz özür dilerim ama devamı gelecek yani. Her gün video atmaya çalışıyorum. O bir gün atamadım ya. Bini ile de ben uzun süre oynadım aslında. Onda şu koşu şeyi var. O da çok işe yarıyor aslında. O yüzden o da iyi karakter de o direkt en baştaki karakter. Brawl Stars oynamışsınızdır büyük ihtimal. Shelly gibi yani ondaki. En baştaki karakter ama çok iyi. Sizin başlayacağınız karakter olduğu için de hemen göstermek istiyorum. Ama Thanos'u da hızlı kazanıyorsunuz ya her gün oynarsanız böyle. Her gün oynamanıza da gerek yok. Hızlı kazanıyorsunuz ya. Başlasın ya artık. Hadi. Hadi. Ne kadar şey ama ayakkabı daha iyi şeyden. Bak. Bakın şu ayakkabı yani çok daha hızlı olmuyor da daha uzun sürüyor. Bana öyle geldi ya da daha hızlı mı oluyor? Yani daha iyi oluyormuş gibi geliyor bana ya Dalgona'dan. Ama diğerinin tipi daha iyi olduğu için hep onu kullanıyorum. Bir daha bunu kullanmam herhalde.
Görünüş de önemli ya. Yani zaten görünüş de çok önemli. Yakında artık PlayStation'daki şeyler de gelecek yani videolar. PlayStation'da oynadığım şeyleri de atacağım yani. Dead by Daylight diye bir oyun var. Herhalde onu atarım ya ben. Tabii yeterince like gelmesi lazım. Bu videoya istediğim like 10 like. 10 like fazla olmuş olabilir ya. 10 like diyeyim ya. Bir de abone olmak dışında like de atın lütfen. Çünkü abone olanlar çoğunluğu like atmıyor. Şimdi benim 53 abonem var diyelim, tamam mı? 54'te biri çıkmış maalesef. İnşallah geri döner. Ya da yani. Biri çıkmış. 53 tamam. 53. Bir videom 500 izlendi. Ona rağmen 3 like mı aldı, öyle bir şey. Shorts videoları ama iyi. Shorts videoları iyi gidiyor. 50 like aldı ya. Ondan çok mutluyum. Ya of, en sevmediğim oyun. Ben bu oyunu bir kez bile kazanamadım. Bir kez kazanamadım. Gerçekten şakam yok. Kötü oynuyorum anlamında değil. Bayağı bir kez bile kazanamadım. Ve ben bu oyunu bayağı uzun süredir oynuyorum yani. Tamam. Bir anahtar çok iyi. Tamam, iyi iyi. Başlangıç. Kut kut ver. Ama be. Ama niye şimdi? Çok kötü ya. Ya bunda şu ölü bir de keşke tam filmdekiyle aynı yapsalarmış. Of kardeşim ya. Ne yapıyorsun sen? Ya, şu an elimde bıçak olacak şu an var ya. Bu, Kardeş seni bitireceğim oğlum ben. Kut kut ver ver kut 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 ver kut. Abi bir tane daha anahtardan sonra yapıyorum. Kut kut ver ver kut kut ver ver kut kut ver ver kut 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 ver ver kut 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 kut. Aa dondu. Ya nasıl ya? Yenilirsem onun yüzünden onu sana söyleyeyim yani. Ben bir şey yapmadım. O yaptı.
Ya of, kaybedeceğim. Çok kötü oynuyorum ya ben bu oyunu. Son bir çare olarak şurada bekleyeyim. Belki yeterince şey anahtarı olan bir adam geçer. Yok. İyi değil. İyi değil kankitom. İyi değil. İyi değil. Aa, olmadı, yapamadım ya. Kaybettim. Kaybettim. Ben gerçekten yani o Hide and Seek'i kötü oynuyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bana abone olup yorum atanlara abone oluyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.